Kayıttayız. <laughs> Selamlar gençler. 450 SR'ın üstündeyiz. Hocam selamünaleyküm. Burada en yakın benzinlik nerede var?
En yakın benzinlik. Minibüs yoluna çık.
Tersten geçeceğim değil mi oradan o zaman? Ters yol, ters yönden geçeceğim herhalde orada.
Bak sen ne yapıyorsun?
Tamamdır, sağ olasın.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Gençler açı nasıl hiç bilmiyorum. Ben nereden gideceğim ya? <laughs> Yolda kalmak istemiyorum. <laughs> Abi çok yatık bir oturuş pozisyonu var ya. Hani iki büklüm kalıyorsunuz motorun üstünde. <laughs> Parça kalitesini çok beğendim ya. Hocam Allah aşkına bana bir benzinlik gösterin. Ha, Ziver Bey tarafından çık dedi bana. Aga çok güzel lan. <laughs> Abi debriyaj çok yumuşak lan. Ben neye göre benzin alacağım? Ruhsat. Ha, onunla mı?
İşte şimdi sıçtınız.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın.
Allah güzel olsun.
Amin, sağ ol.
Plakayı biliyor musun?
Şeyde evrakta yazar herhalde, bakayım ya.
Bakayım yazayım.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
970.
Eyvallah.
Dolduruyor muyuz abi?
Hocam 200 atalım ya. Hı hı.
Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu. Anasını satayım, içimden geldi.
Ya bismillah diyelim abi. Abi bunun tabancası da çıkmaz.
Ha?
Bunun tabancası da çıkmaz.
<laughs> Motorun sahibi ben değilim.
Mübarek gün arkadaşlarla bir iftar yemeğini yeriz.
<laughs> Oldu. <laughs> Motorun sahibi ben değilim. Ben olsam 200 alır mıyım motora? <laughs>
Abi kendinden ne kopar.
Niyetli misiniz?
Bana ne amına?
Nakit mi senin kredi kartı?
Kartla. Eyvallah.
Kartın üstüne de ilave edersin.
Samimi söylüyorum vazgeç kanka. Manyak olursun bak. Ciddi söylüyorum.
200. Sağ olasın. Şu ikisi var bir de. Kral hangisi senin?
Şu benim abi.
İftardan sonra ağzın tatlanır.
Eyvallah sağ olsun. Yemek yeseydik daha iyi olurdu da.
Samimi söylüyorum vazgeç kanka. Manyak olursun bak.
<laughs> Vallahi. Sağ olasın.
Abi çok güzel sesi ya. <laughs> Arası bile racing diyoruz ya. <laughs> Ama bunun rodaj ya ben... <laughs> Bana ne ya? Niye rodaj diye bir şey var? Ha, oo, aynalar fena değil ha. Aga çok güzel viraj verilir bununla. <laughs> Abi debriyaj yumuşacık ya. Muhteşem. Kaç kilometrede? 2.1 kilometre. Sanırım motora en az yaktırdığım dönem şu rodaj dönemi olacak. <laughs> Şu an 6.2 diyor. Bayağı yüksekti. 9'larda ya da düştü. <coughs> Acayip yatık ya. Hani en son bu kadar yatık bir motoru R6'da kullanmıştım ama R6 çok daha yatıktı diye hatırlıyorum. R6 daha yatıktı. Abi çok güzel kükürüyor ya. <laughs> Oğlum bu bir uzar var ya. <laughs> Bu bir uzar, bir uzar. Ne yapıyorsun abla? <laughs> TikTokçular. <coughs> Anam tiplere bak ya. Oğlum sen nesin be? <laughs> Abi direkt yani anlamadım, anladın mı? Hani ben yani devirli gidiyor hani anasını
Bağırma lan milletin içinde!
<laughs> konuşamıyorum. <coughs> Şimdi ortalama 6000 deviri çok geçmemek gerekiyor ya. Dedim 6000 deviri sınırlarında biraz viteslerin sonlarını göreyim dedim. Lan bir baktım 120. Sağdan değil mi? Sağdan sağdan. Değil mi reis? Kafamıza kuş sıçıyordu lan. <laughs> Tam kamera kaydına başlıyordum, kafama kuş sıçıyordu. Tam motorun böyle dengesinden bahsedecektim. Abi motor var ya. Ya beni viraja bir yatır ya diyor. Ya beni viraja yatır yatır diyor ya. <laughs> Beni bir viraja yatır cayır cayır benle dön yat diyor ya. Al beni yat diyor ya. Yatır beni diyor ya. <laughs> Abi sesi ya. Ses ya. Anasını satayım. Bu arada sanki yine ısınmaya başladı gibime geldi. Böyle yeni motor kokusu kokar ya böyle bir. Aynı o kokuyor. Abi çok şekil duruyor ya. Acayip terledim. Çok kıvrak lan.
Abi geldiler abi.
İyi bir şey demediler. <laughs> Aha korna çalıyorlar bize mi acaba? Giderken gösterge değiştiriliyor mu acaba? Menü tuşu yok. Menüye nereden giriyoruz? Enter'dan mı? Abi çok güzel lan. Giderken gösterge değiştiriyorsun mesela. <laughs> Şu daha güzel ya. Abi çok güzel ya. <laughs> Abi teknoloji gelişmiş ya. Ben bu göstergeyi daha çok beğendim ya. Devir saatini daha güzel görüyorum. Yazık garibim. Ben de rodajlıyım diye adam da beni bekliyor. <laughs> Normalde basar gider. Mecbur bekliyor bizi. Bak bak hareketlere bak. Ya oğlum yapma işte bunu ya. Ben gelemiyorum, gelemiyorum. <laughs>
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Neyse ileride bekleyecek her türlü. Bizim de dörtlümüz var. <laughs> Adamın rahatlığa bak, adam aldı telefonunu oynuyor. <laughs> Abi motor al beni yatır viraj atayım ben diyor ya. Plakam da yok. <laughs> Rahatım. Yüze çıktık yavaş. Bir de motoru güzel kavruyorsunuz ayaklarınızla, bacaklarınızla. Çok sevdim yani oturuş pozisyonunu. Ya yatık biraz evet eyvallah ama motoru iyi tutuyorsunuz. Ayaklarınızla bacaklarınızla motoru kavrayabiliyorsunuz. Çok hoşuma gitti. Ve ön büyük ve uzun. <laughs> Ya hoşuma gitti, sevdim ya. RS alırken ki <laughs> ne yapıyorsun lan? Plakayı uçurtacak zaten. Allah'a emanet duruyor lan. <coughs> Kaçıl la kaçıl, gel buraya kaçıl. İlan sahne de fena değilmiş şu an ayarı. Ne? Tamam. Polis var dedi herhalde arkada. Polis geliyor dedi ama kanka araç sıfır yani. Bir şey demezler herhalde. Arkada FBI var dedi. Abi çok güzel hızlanıyor ya. <laughs> Arada böyle üst devirleri de görmek lazım. Çok nadiren. Abi frenlerini çok beğendim. Yani lastikler kötü olmasına rağmen hemen ABS devreye girmiyor. Ya o kadar zaten sert bir frenleme yapmadım. Henüz tüm parçalara rodajı olduğu için sadece motor bloğunun rodajı olmuyor biliyorsunuz ki. Motorun parçalarının birbirine kaynaması için belli bir süre geçmesi gerekiyor. Çok basmadan böyle hard kurt kullanmamak gerekiyor belli bir süre. O yüzden öyle aman aman fren yapmadım ama hani durmak için, böyle yavaşlamak için bastığımda bile çok güzel bir şekilde hissettirdi kendisini. Ya Brembo ya. Yani arkayı bilmiyorum ama arkası da güzel tutuyor. Ön zaten konuşmaya hakkımız yok Brembo. <laughs> Ama ya öyle bir şey ki yani hızlandığınızı hissetmiyorsunuz kanka. Çekil. Kolay gelsin.
Kimliklerinizi görebilir miyim?
Sen misin ya?
Benim abi. Çıkartayım mı?
Benzemiyor muyuz?
Göz benziyor da.
Değil mi?
Ben de kız zannettim öncesinde de.
Saçım çok uzun abi. O zaman.
Bu ne zamanki fotoğraf?
Vardır bir lise zamanı var. 2-3 senesi var.
Tamam abi. Tamam bak ona. Ha 157'de geldi.
Tamam. Anne adın ne? Selma. Öyle bir sordun ki vallahi unutuyordum abi. <laughs> Heyecanlandım.
Hadi devam edelim.
Şöyle
2003'lü olman da ayrı mevzu.
Daha mı büyük duruyorum?
Az daha beklersen bak en son ceza yiyeceksin hadi. Vay vay vay. Sen daha burada mısın?
Gidiyorum abi.
Kamerayla beni mi çekiyorsun?
Kayıtta mı?
Hadi yolun açık olsun.
Sağ olasın. Kolay gelsin. <laughs> Sen hala burada mısın diyor. <laughs> Abi ne yapayım, bir sürü ekipman var. Giymesi uzun sürüyor ya. <laughs> Devam ki. Kamerayla bizi mi çekiyorsun? <laughs> Selam olsun memur abilerimize. Allah kolaylık versin. Şöyle nezaketli. Kanka vallahi çok hoşuma gitti ya. Şöyle nezaketli, hoşgörülü polislerimize gerçekten hayranız. Allah başımızdan eksik etmesin. Hayırlı görevler diliyorum. Sevgiler, saygılar. Aa, lastik mi kayıyor? Sakin ol bebek. <laughs> Abi takriben bunun... Aa, kaldım. Adam 2003'lü olduğuma inanmadı ya lan. Ben inanıyorum amına koyayım. <laughs> Aa, çok güzel ya. Böyle zamanla hayal ettiğim, hedeflediğim şeyleri elde etmenin verdiği keyif, zevk hiçbir şeyde yok ya. Cidden. Emeği geçenlerden <laughs> teşekkür ederim. Nedense bu motorun üstünde olunca böyle hapşu çekesim geldi. <laughs> Ha, ileride trafik var. Bakalım durduracak mı bizi? Polislere şey sorayım mı abi, plaka basım yeri nerede? Sanki egzozlu gibi duruyor.
Oğlum hiç dikkatlerini çekmiyor, bakmıyorlar bile, hayret. Oğlum bu yine ısındı ya. Ama çok dikkat çekiyor ya. <laughs> Efendim. Nereden? Soralım mı? Tamam. Motor yine ısındı. Bacaklarımı yaktı ya. Oğlum acayip ısınıyor. Bacaklarım yandı. Valla. <laughs> Kanka şu soldan gireceğiz. Ha tamam.
Oradan basıyor. Ben oradan aldım.
Tamam. O patlatıyor var ya.
Aa, patlatıyor. Bak çok ısınıyor lan.
Ha? Bu da çok ısındı. Baksana.
Normal mi acaba?
Hava sıcak yazın ya, belki ondandır. Benim plakam yok. Ben niye bekliyorum ya? Evet dostlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz bir beğenmeyi unutmayın. Beğenmeyi. <laughs> Görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.